Herkese merhaba. Burası Başarı ve Gelişim Akademisi. Alex Ferguson'un başarı formülü nedir? Sir Alexander Chapman Ferguson, Manchester United'ın efsanevi antrenörü. 26 yıllık Manchester United antrenörlüğünde tam tamına 38 zafer kazandı. Bunların içinde 13'ü İngiltere Premier Ligi'nde, 5'i Futbol Birliği Kupası'yla, ikisi ise UEFA Şampiyonlar Ligi zaferleriyle oldu. Peki bu Alex Ferguson nasıl oldu da bu kadar başarılı bir kariyere imza attı? Liderlik, Hayatımdan ve Manchester United Yıllarından Öğrendiklerim adlı kitabında başarıya giden yolculuğunu detaylı bir şekilde anlatmıştır. Hadi şimdi bu kitaptan önemli olan başarı cümlelerine ve başarıya gittiği yolda nasıl ilerlediğini gösteren cümlelere birlikte bakalım. 1. Oyuncularımın beklentilerini hep yükselttim. Asla pes etmeyin dedim. Çünkü eğer bir kere bırakır ve pes ederseniz ikinci kez, üçüncü kez yine bırakırsınız. Yani bırakmak alışkanlık haline gelir. O yüzden asla pes etmeyin. İkinci cümle. Yenilgi deneyiminin nasıl karşılandığı ve yaşandığı, sonrasında liderin buna olan tepkisi onu ileride kazanan veya kaybeden yapar. Yenilgiden yere düşmek değil, yenilgiden kalkarak yerden öğrenmek gerekir. Üçüncü cümle. Zaferlerimizin mimarı disiplinli çalışmayı elden bırakmamaktır. Dördüncü cümle. Bir takımın kazanma arzusunu asıl gösteren şeyler çok sıkı çalışma, duygusal güçlülük, konsantrasyon kapasitesi ve yenilgiyi kabul etmeden oynamaya devam etmektir. Beşinci cümle. Eğer 11 futbolcuyu toplarsınız ve bunlar vaktinde antrenmanlara gelir, antrenmanda tamamen oyuna konsantre olur, beslenme ve uyku düzenlerine dikkat ederlerse zaferin %50'sini geçmişsiniz demektir. Hayretler içinde görüyorum ki birçok takım bunu yapamaz. Altıncı cümle. Futbolcuların içindeki en iyiyi zorlamayla veya emirlerle ortaya çıkartamazsınız. Onların saygısını kazanarak, kazanmayı alışkanlık haline getirerek ve onların içindeki en iyi performansı ortaya koyacaklarına inanmalarına sağlayarak yapabilirsiniz. İşte size Alex Ferguson'un başarı formülü. 1. Kazanma tutkusu. 2. Disiplinli çalışma. 3. Duygusal yönden güçlü ve ayakta kalabilmek. 4. Tam konsantrasyon. 5. Yenilgiden öğrenmek ve güçlenerek çıkmak. 6. Asla pes etmemek. 7. Oyuncularına güvenmek ve onlarla birlikte yürümek. İşte size Alex Ferguson'un başarı formülü. Basit değil mi bu formül? <laughs> Evet, basit ama kolay değil. Basit formüller yerine takımlara sihirli değnekle transferler peşinde koşmak hep cazip gelmiştir. Evet, başarı bir sistemdir ve başarı formülü basittir ama kolay değildir. Çünkü bir gün değil, her gün yapılması gerekir. Dünyayı yeniden keşfetmek yerine öğrenen ve modelleyen olmak başarıyı getirir. Sesiniz, umudunuz ve hayalleriniz geleceğinizi belirler.
İyiliğiniz, cesaretiniz ve sevginiz sonsuza dek size rehberlik edecek. Mucizeler beklemeyi unutmayın. Çünkü siz bir mucizesiniz.